Cennet vatanımızın hasretiyle yanıp tutuşan, her yaz akın akın memleketlerine gelen, sınır kapısında Türk bayrağımızı gördüğünde gözleri dolan, hasretle toprağımızı öpen, ekmeğini gurbette kazanan Avrupalı Türk vatandaşlarımız. Salı pazarına, uzun çarşımıza bereket getirdiniz. Düğünlerinizle Emirdağ'ımızı şenlendirdiniz. Hasretle yolunuzu bekleyen eş, dost ve akrabalarınızın yüzünü güldürdünüz. Hiç bitmesin diye dua ettiğiniz tatilinizin sonuna yaklaştınız. Evlerinize güle güle gidin. Lütfen trafik kurallarına uyun. Hız yapmadan dinlenerek gidin. Bin bir emekle kazanıp satın aldığınız ve burada bıraktığınız ikametlerinizin güvenliği bizlere emanet. Bu noktada gerekli devriye faaliyetlerimiz devam ediyor. Ancak ilçe merkezimizde ve köylerde bu şekilde dağınık vaziyette çok sayıda ikamet var. Hatta bazı mahallelerde ikametlerinizin etrafında başkaca kalan kimse olmadığından hırsızlık olaylarının önlenmesinde ve sonrasında aydınlatılmasında bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Kamera görüntüsü ve tanık olmaması soruşturmalarımızı zora sokuyor. Bu anlamda sizlerden bazı önlemler almanızı rica ediyoruz. Evlerinize kayıt kapasitesi yüksek, gece görüşlü kamera ve mümkünse alarm taktırın. P V C kapı ve pencerelerinizi sağlam bir panjur sistemiyle kapatın. Evlerinizin yedek anahtarını güvendiğiniz birinize teslim edin ve bu kişilerden sıklıkla evlerinizi kontrol etmesini isteyin. Göklerde şanlı bir şekilde dalgalanan bayrağımızın gölgesinde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.